Merhaba sevdiğim. Bu gece de senin yokluğunda seni anlatıyorum. Gelişin değil de gidişin çıkmıyor aklımdan. Sensizliği kaldıramam bilirsin. Bilirsin de neredesin? Bu parçamda sana sevgimi değil, nefretimi anlatacağım. Geçmişteki mutluluğumu anlatacağım. Annem vardı, ailem vardı, gülüşlerim vardı. Sebepsizce kahkahalarım vardı, şekerlerim vardı. Gün geldi büyüdüm. Toz pembe olan hayatım simsiyah oldu. Aşkla tanıştık. Merhaba, ben aşk. Hayatını karartmaya geldim dercesine geldi. Annemin küçük saf kızı kalamadım. Babamdan başka adama aşık oluverdim. Babam gibi korur, babam gibi kollar, onun gibi sever sandım. O beni bırakmaz, yapamaz dedim. Fazla mı abartmışım? Evet, ben seni fazla abartmışım. Ben seni fazla büyütmüşüm gözümde. Gülüşlerimi çalacak kadar sevmişim. Her gece ağlayacak kadar sevmişim. Çok sevmişim. Annemin küçük tatlı kızı kalamamışım. Büyümüşüm. O ne mi yapmış? O beni terk etmiş. Uğruna öldüğüm adam beni terk etmiş. Bir kere değil, bin kere öldürmüş. Masallarda anlatılan mutlu son olmadı. Sadece son oldu. Mutlu olmadı. Berbat bir son oldu. Ben çocukluğumu, gülüşlerimi, şekerlerimi, oyuncaklarımı nasıl unuttuysam seni de unutacağım be adam. Şimdi seninle geçmişimi unutacağım. Adını unutacağım. Mesajlarını unutacağım. Numaranı unutacağım. Ben küçüklüğümü, toz pembe hayatımı, kahkahalarımı, şekerlerimi nasıl unuttuysam seni de öyle unutacağım. Unutuçam ki her gece ağlamayayım. Unutuçam ki canım yanmasın. Unutuçam ki, unutuçam işte be adam. Ben seni unutacağım. Gittiğin kadın beni terk ettiğine değdi mi şimdi? Kollarının arasına alıp yağmurda nefesiyle ısıtabiliyor mu seni? Benim gibi. Ben sevmiştim seni be. Ben, kışın, yağmurun altında sırılsıklam olacak kadar ben sevmiştim. Karşında ağlayacak kadar ben sevmiştim seni. Bulursun elbet benden güzelini, ya benim gibi seveni. Bakma şimdi öyle, ağlamıyorum. İnanma, Yeşilçam filmlerdeki gibi yalan söylüyorum. Ağlıyorum. Her gece yokluğunda ağlıyorum. Yatağıma yorganı başıma çekerek, nefesimi tutarak, nefessiz kalarak, hıçkıra hıçkıra ağlıyorum.
Ağlarken ağzımdan tek bir kelime çıkıyor. Unutacağım. Nasıl unuttuysam gülüşlerimi, nasıl kaybettiysem çocukluğumu, saflığımı, seni de unutacağım be adam. Şimdi adam, ben unutacağım. Sen hatırla, ben uyuyacağım. Sen sabahlayıp ağlayacaksın, ben güleceğim. Sen mutsuz olacaksın yokluğumda. Ben seni unutacağım be adam. Ben seni unutacağım.
İstanbul olalı hiç görmedi.